Selam arkadaşlar, yeni oyunuma hoş geldiniz. Bu yeni oyunumun adı Rescue Cut oluyor. Burada bir tane kanka var. O kankayı kurtarmaya çalışacağız. O kankamı kurtaracağız. Burada ipi koparıyorum. Keşke koparmasaydım ya. Çok kötü oldu ya. Aa, böyle iyi oldu ya. Kankayı da kurtarmış oldum. Kankiyi kurtarmış oldum. Bu neymiş? Bu da böyle kurtulmuş oldu kanki. İpi kopardım. Buradan koparınca iyi oluyor. İyi oldu ya, böyle kopardım. İyi oldu, böyle kurtardım. Kankiyi kurtardım. Böyle kurtardım. Burada tuzaklar var böyle. Düşürmemeye çalışıyoruz tuzakları. Of, kötü oldu ya. Demek ki bunu böyle düşüreceğiz, öldüreceğiz demek düşmanı. Ondan sonra ipi buradan keseceğiz, kurtaracağız kankayı. Kankayı. Bu kanka oluyor. Vay, çok müthişti ya, muhteşemdi. Vay, kankayı kurtardım. Bu neymiş anlamadım ya. Denemekte fayda var. Vay, iyi oldu ya, muhteşemdi ya.
Vay, gene kurtardım. Çok güzeldi ya bu. Güzel kurtarış oldu. Al böyle geberirsin. Geberttim seni. Kankayı da kurtardım. Böyle kurtardım ya şeyi, kankayı. Arkadaşlar oyunumu beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimlerin gelmesini istiyorsanız çanı tıklayabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.